Kerdim, biri bir nefer daha. Çin nefer daha. Watch out. Ayrıldım yolun ortasında Yemecim. kaldım ama. 2 3 nefer düştü bu tarafa. Mark the location. Buralara 3 nefer düştü. Adam gördüm. İşare verin de bilmiyorum ha. Hepsi oyna. Obersev de daha. Var. Watch Biri düşmüştü. Biri daha az <laughs> İkisi arkaya düşmüştü. Ben işaret attığım yere iki nefer ye düştü. Geç. <laughs> o da bitir. bunu karnan ne olur vurmayın. Bitir, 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 bitir. <laughs> Ama ne? Neyse, gittik. Bir daha koyun, rejim basın. Sen kızdırma vardı, kısmı ona göre yatırdım. Önümde. Kayıldı. Adamdı. Önümde ve aldım. <laughs> adamdı, adamdı. Tek adamdı. Bitirmeyeyim. <laughs> Yoksa... <Ben de> <gülüyor> Bitirme. <gülüyor> Adam arkamda. Oradan kill atsan. Vurma hele Arkamda da var. Sakin, sakin. Yandırdı onu, yandırdın onu, yandırdı onu keşke yandırdı. Şey Yanıyoruz. Yandır. Yanıyoruz bu buralarda. bot. <laughs> Biri de buralardaydı aslında. <laughs> bilirim, bilirim, bilirim. Yukarıdan geldi, yukarıdan. Rus. Taki. Burada Watch out. Baygın o. Bir baygın da oyna. Başkası var. Ben de yok. Emir var o. oyna. Evet. Götür gel. Burada kalmıyor. Yukarı gelin. Otuva düşebilmeyeceğiz. On biri baygın. Üçse de baygın. Alo. Ama arkaya bakalım. Bakma arkaya gel. Adamı geldi vurmuşam adamla. Watch out. Sistedi. Çalırım sana. Şu düştü. Bayıldı da. Saket. Arkadan geldi, arkadan oradan da hara ona. evde şeydi. O da, ya. da, i̇şte. da bayıldı okay. aslında. E, evde biri var burada. O Watch Sen yanında Evde de bizim evde var Watch out. Evet sana bakıyorum ben. ben, ben Yok ya onu öldürdü Öldürdüm. Ben. Ölüm, ben, ben. Gel benim. Öldüm daha. Yani ölmeden. <laughs> Gəl məndən, mənə gəl, mənə gəl, mənə gəl. Sakit bir dənə, xalas. Heç. Bax bunu təzə aldım, təzə aldı. Çaş qal. Uşağa, uşağa təslimçisə. Bu adamı tutmalıdı. Altə çəkəcək. Məndən gəşə oynayan yox. Asın. Çək. Çək. Adamı düşdür. Hardan? 1-0. Asın. Watch out. Məni çən vurur, tut məni. Arxadan vurdu. Osov gəlirsənsə çatdır özün və buralarda sənin önündə bir yerdən oradan atır. Bud açıldı. Orda, orada mən. Son basıram. Osov ora səndə. Mermiz adam var. Bu iki baygın var idi. Bir baygın yoxdur. Kiyolit qədə ayaqçıdı. Samir mən atdım. Çıxırıq burdan arxıya, Samir. Arxıya çıxırıq, Samir. Arxıya son görəcəksən, hə. Haranı vurmusan? Hara qalıb? Danış görək. Buyur, burada 3-3 iç, çahı var, tutdum. Tamam, arxamız var, o nəzərində olsunlar. Cə Yanında diyesen ses var ha. Yoksa? Yok. Yok uşaklar yanında. Dolarına yapıyor. Samir. Samir ses adam. Watch out. Gördüm. Zemi 3 tane mermi attım. Tak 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 tak. 4 tane. Adam baygın. Burada Ekran Ekran kaydı aslında şu an. Çekirəm və oynayım. Mən tərəfə bir dənə baxın. Burada Bakın. adam var. Alo. <laughs> da yoxdur. Axırınız adam idi. da interneti yaxşı işləmir. İnterneti yaxşı işləmirdi onun da. Onun başı işləmirdi. Işte, Oradan elə niyə düşür ki? Gədə yalan 13 saniyə. Biraz soldu götü. O mide verir ya. Alana bana mide verdi. Ne şey oyun olacak. Ekran kayda Bir tıklarsın. nefer kaldı. Bir nefer kaldı o da midinsinde. Ha bu. O piste değil ha. Bizde ne çok bizden mi? Yani 3 kişiye onu alabilmeyeceğiz. Mark burada. location. cash menos sete